Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube örgü eğitim çalışmamızda sizlerle birlikte sevgili hanımlar şahane güzel bir model daha yapıyoruz. Sıralı model, sıralı yapraklar örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak ister misiniz? Sıralı yapraklar örgü modelimiz harika bir örgü modeli sevgili hanımlar. Örgü modeller arasında seveceğinizi düşündüğüm, gerçekten çok beğendiğim harika bir model. Evet, modelimize hep birlikte geçelim arkadaşlar. Şahane güzel e, bir model olacak sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gider diye düşünüyorum. Evet, ben modelimi şöyle sevgili hanımlar Alize Angora Gold serisinden olan e, bir ipimle yapıyorum. Simli, şöyle e, süt kahvesi renginde sevgili hanımlar. İnce bir ip olduğu için ben ipimi şöyle arkadaşlar bir içinden bir dışından alarak, bakın şöyle bir içinden bir de dışından alarak ikiye katlayarak modelimi sizlere hazırlayacağım. Evet sevgili hanımlar, sizler de hazırsanız modelimize hep birlikte geçelim. Evet, sıralı yapraklar örgü modelimiz e, sevgili hanımlar, sıralı yapraklar örgüsü nasıl yapılıyormuş hep beraber yapalım mı? İnşallah sizler de beğenir, benimle birlikte yaparsınız. Evet, hemen örgü modelimize geçelim arkadaşlar. Şöyle yedi ve yedinin katlarından oluşan harika bir model. Sevgili hanımlar, üç milimde şişlerimle sizlere modelimi hazırlayacağım. Hemen ilmeklerimi atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın her modelim, her modelim yedi ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir yedi daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi ve yedinin katlarından olan ilmeklerimizi attık. yirmi bir tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Evet hanımlar, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelimizi örgümüzün arka yüzünden e, kuracağız. Sizler lastik modeli uygulamak isterseniz dilediğiniz, sevdiğiniz tüm lastik modellerini uygulayabilirsiniz. Evet, modelimize yeni başladığım için sevgili hanımlar ilk ilmeğimi hemen örerek başlıyorum. Şimdi modelimizin arka yüzünde modelimizi kuruyoruz. İpi kendimden taraf alıyorum bakın. bir, iki, üç. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bu şekilde. Bir kez ördüm, doladım. Bir kez daha örüyorum bakın.
üç ilmekten üç ilmek elde ettim. Bir kez doluyorum. Burada yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Şimdi ara ilmeğimiz olacak. iki tane düz ilmek. bir, iki. Evet, bir modelimiz bakın bu şekilde hanımlar. Şimdi iki düzden sonra tekrar yeni bir model daha kuruyoruz. bir, iki, üç. üç ilmeğimi alıyorum. Bir kez ördüm. Doladım. Bir kez daha ördüm sevgili hanımlar bakın. üç ilmekten üç ilmek aldım. Bir kez doluyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın. Yine ara ilmeğim olan iki düzü yapıyorum. Evet, ikinci kez modelimizi kurmuş olduk. Şimdi üçüncü kez modelimizi kuruyoruz. İpimi alıyorum. Bakın bir, iki, üç. üç ilmeğimin üçünü birlikte örüyorum. Bakın bu şekilde. Şişimden ilmeklerimi çıkarmıyorum. Bir kez doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Şimdi üç ilmekten üç ilmek yaptım. Bir kez doluyorum. Bakın burada üç ilmeğim kaldı. iki ilmeğimi birlikte ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasını bu şekilde kurmuş olduk. Evet sevgili hanımlar, şimdi modelin ikinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ters yapıyorum. Bakın. Bir, doladığım ilmeği de ters ördüm. iki. Evet, doladığımız ilmeği de ters ördük. Şimdi üç ilme, üç ilmekten üç ilmek almıştık. Bu ilmeklerimizi de üç tane düz örüyorum. bir, pardon. Evet, üç tane düz örelim. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, aradaki ilmeklerimizi örüyoruz. iki, üç, dört. Bakın buradaki ilmekleri de ters ördük. dört tane ters oldu. Şimdi yine üç ilmekten üç ilmek aldığımız ilmekleri bir, iki, üç. Bakın üç tane düz ördüm. Yine arada dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine burada üç ilmekten üç ilmek aldığım ilmekleri üç tane düz. bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin ikinci sırasında bakın bu şekilde örmüş olduk sevgili hanımlar. Modelimizin ikinci sırasında. Şimdi tekrar arka yüzündeyiz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir, iki, üç. üç tane ters ördüm. Kenar ilmeğinden sonra üç ters. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine dört tane ters, bir, pardon üç tane ters, iki, üç, dört düz. bir, iki, üç, dört. Evet, modelimizin üçüncü sırasında da bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine üç ters. bir, iki, üç ters. Hemen kenardaki ilmeklerim bir, iki düz ve kenar ilmeği. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz hanımlar ve modelin dördüncü sırasındayız. Evet, modelimiz sekiz sırada kendini tekrar eden bir model sevgili hanımlar. Evet, kenar ilmeğimi aldım burada. bir, iki ters ördüm. Yine bu sırada hanımlar ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz modelin dördüncü sırasında. Kenar ilmeğinden sonra iki ters yaptım. üç düz. bir, iki, üç. Bakın. Şimdi yine dört ters. bir, iki, üç, dört. üç düz. bir, iki, üç, dört ters. bir, iki, üç, dört. Şimdi üç düz. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet sevgili hanımlar, modelimizin dördüncü sırasını bakın bu şekilde tamamladık. Şimdi modellerimizi sevgili hanımlar şöyle e, göstereyim size. Modellerimizi şimdi bir sağda olacak, bir solda. Bir sağda, bir solda olacak. Yani sıralı yapraklar örgüsü, örgü modeli bu şekilde. Şimdi bir yaprağımızı hallettik, yaptık. Şimdi modelimizi şuraya, şuraya yaprak kuracağız. Şuralara. Evet, hemen onu da arka yüzde modelimizin nasıl yapmıştık ilk modeli kurarken arka yüzden kurmuştuk. Şimdi yine ikinci yaprağı kurarken ikinci bölümün yaprağını beşinci sırasındayız, yani modelimizin sekiz sıradan oluşuyor. dört sırada bir yaprağını yapıyoruz. Şimdi diğer tarafı. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki ilmeğimi birlikte örüyorum.
Evet, kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğimizi ördük. Bir doluyoruz. Burada bakın bir ters iki tane düz ilmeği birlikte alıyoruz arkadaşlar. Yani üç ilmeği. Şöyle bir kez ördüm. Şişimden çıkarmıyorum. Bir doluyorum. Bir kez daha örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. üç ilmekten üç ilmek elde etmiş oldum. Şimdi iki tane düz yapıyorum. Yine diğer ikinci yaprağımızda burada oluşturmuş oldum arkadaşlar. Odaklamamız da bozuldu. Evet, şimdi yine tekrar burada sevgili hanımlar iki ilmeğimi ikinci modelimizi uyguluyoruz. Birlikte ördüm, bir doladım. Yine burada bakın bir ters iki tane düz ilmeği alıyorum. Üçünü birlikte ters olarak topladım. Bir kez doluyorum, bir kez daha örüyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi burada iki tane düz ilmek yapıyorum. İkinci modelimizi de tekrar yaptık. Şimdi burada yine üçüncü modelimizin yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir kez doladım. Yine bakın bir ters iki düz ilmeğimi birlikte örüyorum. Üç ilmeğimi birlikte topladım. Bir kez doluyorum. Üç ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, şimdi modelimizin beşinci sırasında bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Modelimizin altıncı sırası ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın üç ilmekten üç ilmek aldığım üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Bakın. Doladığım ilmeği ters örüyorum bir. Yanındaki ilmeği ters örüyorum iki. Buradaki iki ters ilmeğimle birlikte dört tane ters ilmek yapıyorum arada. Bu şekilde. Yine ikinci modelimizi yapıyoruz. üç ilmekten üç ilmek aldığımız ilmeklerimiz. Birinci düz ördüm. İkinci düz ördüm. Üçüncü düzümü de ördüm. Yine doladığım ilmek ters, yanındaki ilmek ters ve aradaki iki ters ilmeği de örüyorum. Evet, ikinci modelimizi de burada yapmış olduk. Şimdi yine burada üçüncü modelimizi yapıyoruz. İki ilmeğim, üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç. üç ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladığım ilmeği ters, yanındaki ilmek ters, kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet, modelimizin altıncı sırasında bu şekilde yaptık. Şimdi arka yüzdeyiz. Modelimizi yedinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın burada bir, iki ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi ve iki düz ilmeğimi ördüm. üç ters, bir, iki, üç ters ördük. İpimi ön tarafa alıyorum. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. dört tane düzümü de ördüm. Yine üç ters. bir, iki, üç. üç tersimizi de yaptık. Yine dört ters düz. bir, iki, üç, dört. dört düzümü ördüm. üç tersimi örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeği. Evet. Bu şekilde yedinci sıramızda tamamladık. sekizinci ve son sıramızı öreceğiz arkadaşlar şimdi. Örgünün ön yüzünde sekizinci ve son sıramızı örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimden sonra üç düz. Bakın bu şekilde dört ters. bir, iki, üç, dört. Yine üç düz. bir, iki, üç. Bakın. Yine dört ters. bir, iki, üç, dört. üç düz. bir, iki, üç düz. iki ters. Ve kenar ilmeğini de ters olarak örüyorum. Evet sevgili hanımlar, ben sizlere bakın şöyle iki tane, yani bir modeli yapmış oldum. Bakın bir modelimiz bu şekilde. Evet sevgili hanımlar, sıralı örgü modelimiz bu şekilde. Evet, sıralı yapraklar örgü modelimiz sevgili hanımlar bakın. Şimdi yaprağımız bir burada, bir burada, bir burada, bir burada olacak. Sürekli yer değiştirecek arkadaşlar. dört sırada bir yerini değiştiriyoruz arkadaşlar arka sırada. Modelimiz bu şekilde. İpim harika bir ip ama hanımlar çok göstermedi gibi geliyor ama umarım sizlere faydalı bir çalışma olmuştur. Bakın bu şekilde elimi de arkasına koyayım. Gerçekten güzel oldu. Şimdi modellerimizi sevgili hanımlar şuradaki ters ilmeklerin üzerine modellerimizi koyacağız.
Şimdi e, ben sizlere modeli nasıl başlamıştım, ilk modeli nasıl kurduysam ikinci modelimizde aynı şekilde kuruyoruz. Göstereceğim. Daha sonra siz modeli başa alaraktan devam edebilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım hanımlar. Şimdi birinci modelimi nasıl kurduysam aynı şekilde ikinci modelimi de kuruyorum. üç ilmeğimi, bakın burada üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Bakın kenar ilmeğim üç ilmekten üç ilmek aldım. Bir doluyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bakın bir, iki ördüm. Tekrar burada sevgili hanımlar bakın burada iki düz ilmeği alıyorum. Yanına bir ters ilmek alıyorum. Üçünü birlikte ördüm. Bir doladım. Tekrar bir kez daha ördüm. üç ilmekten üç ilmek elde ettim. Bir kez doluyorum. Burada iki tane ilmeğimi birlikte örüyorum. Ara ilmeğim olan iki düz ilmeği de ördüm. Bakın. Yine tekrar burada üçüncü modelimizi kuruyoruz. iki düz ilmek ve bir ters ilmek alıyorum. Bir kez ördüm. Şişimden çıkarmıyorum, doladım. Bir kez daha örüyorum. Evet. Bir doladım. Burada üç ilmeğim kaldı bakın. iki ilmeğimi de ters örerek ördüm. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet hanımlar, ikinci bir modelinde nasıl kurulduğunu gösterdim. Modelimizi başa dönerek, videonun başına dönerek nasıl yaptığımızı görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi şu modelimizi buradan sevgili hanımlar bir kez yine burada kurmuş olduk. Evet, modelimizin e, hanımlar bir mesela bir sağda bir solda, bir sağda bir solda kuruyoruz. Şimdi ikinci modelimi burada kurdum sevgili hanımlar. Daha sonra diğer yaprağı da karşı tarafına kuracağız. Bu şekilde modelimiz devam edip gidecek. Şimdi modelimizin ilerleyen kısmını ben daha önce hazırlamıştım. Hemen onu da size göstereyim arkadaşlar. Evet, sıralı yapraklar örgü modelimiz bu hanımlar. Gerçekten harika bir model. Şöyle yakın çekim vereyim. Tam net görünmüyor sanki. Evet, bakın şöyle. Bakın sizlerle bu modeli yaptık. Bunu yaptık ve sonra ne yaptık sevgili hanımlar, şöyle göstereyim şuradan. Şunu yaptık, şunu yaptık. Şimdi şunu sizlere gösterdim. Yani üçüncü yaprağı gösterdim nasıl yapıldığını.
E, şu ilk modelime bakarken bakacaksınız. Sonra e, hanımlar ilk modeli nasıl yaptıysak sizlere, size son gösterdiğim o şekilde yapacaksınız. Daha sonraki yaprağı da yine kaydıraraktan böyle güzel bir model elde edeceksiniz hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir modelimiz. Şöyle açalım ki belli olsun. Çok belli olmuyor. İpimden masam beyaz ama siyah üstünde de denedim modelimi arkadaşlar. En güzel böyle hoşuma gitti size göstermek. Sizler dilediğiniz iplerle yapabilirsiniz hanımlar. Gerçekten sıralı yapraklar modelimiz harika bir model. Çeyizlik yelek modellerine yakışacak bir model. Hemen arkasında şöyle görelim. Bakın arkası da bu şekilde. Önden bu şekilde. Evet, yakadan başlamalı yelekler, hırkalar da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Çocuklarınız için, yetişkinler için. Bluzlar, tunikler, yelek modeli, en başta yelek modelini on numara e, bir model sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şahane güzel bir e, örgü model daha hazırladım sizlere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sıralı yapraklar örgü modelimiz. Örgü modelleri içinde benim çok beğendiğim, hoşuma giden bir model oldu sevgili hanımlar. Yabancı bir kanaldan çıkardım. Ben çok beğendim ve çok çok izlenmişti. Sizlere de faydalı olsun diye bu güzel modeli hazırladım. Evet, bir modelin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle, en yakınlarınızla bu güzel modeli paylaşmayı unutmayın sevgili hanımlar. Modelimiz gerçekten çok şık ve çok güzel, gösterişli bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Evet, yeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.